İyi günler. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Numan Kurtulmuş, 1 Mayıs'ta 83'ü miting olmak üzere 140 etkinlik yapıldı. Bu etkinliklere yaklaşık olarak 180 bin insan katıldı. Genelde şenlik içerisinde halaylarla, türkülerle bir emek bayramı, emekçi bayramı olarak bu bayram kutlandı. Bu bayramın legal bir şekilde ve gerçekten hiçbir olayın vuku bulmadan gerçekleşmesini sağlayan bütün kitlesel örgütlere ve barış içerisinde gösterilerini yapan bütün sivil toplum kuruluşlarına, sendikalara teşekkür ediyorum dedi. Kurtulmuş, Ocak ayından bu yana çok sayıda önlenmiş olay var. Sadece rakamı söyleyeyim, 85 önemli olay önceden istihbaratları yapılarak önlenmiştir dedi. İçişleri Bakanı Efkan Ala, mecliste gazetecilere açıklama yaparak Bursa ve Gaziantep'teki terör saldırısına ilişkin elde edilen bilgileri paylaştı. Bursa'daki saldırıyı gerçekleştiren teröristin kimliği ve örgüt bağlantılarının tespit edildiğini belirten Ala, Bursa'daki terör saldırısını gerçekleştiren kişi Iğdır Aralık nüfusuna kayıtlı 1992 doğumlu PKK bölücü terör örgütüne üye Eser Çalih diye konuştu. Hakkında dosya bulunan milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılmasına ilişkin anayasa değişikliği teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu'nda kabul edildi. Komisyonda yaşanan kavganın ardından HDP'li vekiller salonu terk etmesiyle birlikte yapılan oylamada teklif AK Parti, CHP ve MHP oylarıyla kabul edildi. Teklif önümüzdeki günlerde genel kurulda görüşülecek. Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde terör örgütü PKK mensuplarınca düzenlenen saldırıda 2 asker şehit oldu. Teröristlerin etkisiz hale getirilmesi için bölgede hava destekli operasyon sürüyor. Türkiye'de kanton fuarı olarak bilinen Ganzu Ticaret Fuarı'nın 3. aşaması başladı. Bu sene 119.sü düzenlenen fuarın ilk iki aşamasına toplam 152 bin yabancı alıcının katıldığı ve bu sayının geçen yıla oranla %0,47 arttığı belirtildi. Yabancı alıcı sayısında daha önce görülen düşüşlerin ise durduğu kaydedildi. Diğer taraftan fuara katılan bazı işletmeler ihracatın önündeki belirsizlik ve istikrarsızlık faktörlerine dikkat çekerek bu yıl dış ticaretin seyrinin karışık gideceği yorumunda bulundu. Kore Cumhuriyeti Devlet Başkanı Park Geun-hye'nin İran ziyareti esnasında iki ülke arasında 19 mutabakat zaptı imzalandı. Çin Uluslararası Yatırım ve Ticaret Fuarı 8-11 Eylül günlerinde Çin'in Xiamen kentinde yapılacak. Çin'in Bir Kuşak Bir Yol planı doğrultusunda düzenlenen bir organizasyon olan fuara Japonya, Kore Cumhuriyeti, Rusya ve Amerika'nın yanı sıra Avrupa ve Güneydoğu Asya ülkelerinden temsilciler katılacak. Fuar kapsamında sergiler ve forumlar düzenlenecek.
Irak ordusunun Enbar vilayetine bağlı Hadise ilçesiyle El Bağdadi beldesindeki IŞİD ablukasını kırdığı bildirildi. Çin'de kayıtlı sivil toplum örgütlerinin sayısı 664.800'ü aştı. Bunlardan 329.000'i sivil örgüt, 4.841'i fon ve 331.000'i kar amacı gütmeyen işletme kimliğini taşımayan özel kurumlar. Çin Sivil İşler Bakanlığı'na bağlı Sivil Toplum Örgütleri Dairesi Başkan Yardımcısı Huan Ru, özel okul, hastane, huzurevi, müze gibi kar amacı gütmeyen ve işletme kimliği taşımayan özel kurumların toplumsal davalara katılan önemli güçler olduğuna işaret ederek, bu tür kurumların Çin'de sivil toplum örgütlerinin yarısını oluşturduğunu söyledi.
Radyo Mega Spor.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman yönetime gelirken verdikleri tüm sözleri yerine getirmek için ellerinden geleni yaptıklarını ve büyük bir mesafe kat ettiklerini söyledi. Orman, artık Beşiktaş için yeni bir devir başladı. Beşiktaş imkanları ve geliriyle en büyük kulüp haline geldi dedi. FIFA Dünya Kupası, Avrupa Futbol Şampiyonası, FIFA Kulüpler Dünya Kupası, Şampiyonlar Ligi gibi önemli organizasyonlarda hakemlik yapan Cüneyt Çakır, 2016 Rio Olimpiyat Oyunlarında da maç yönetecek.
Radyo Mega Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Marmara, Ege, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun güney ve batısı, Batı Akdeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Samsun, Çorum, Amasya, Yozgat, Nevşehir, Niğde, Mersin, Van, Bingöl ve Muş çevrelerinin aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin parçalı yer yer çok bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Marmara'nın güney ve doğusu, Ege bölgesi, Göller yöresi, İç Anadolu'nun kuzeybatısıyla Batı Karadeniz'de kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığının ülkemizin kuzeydoğusunda biraz artacağı, yağışla birlikte batı bölgelerimizde azalacağı tahmin ediliyor. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.